yüzde elli dörde yüzde kırk altı Mine Tugay önde. Bak çok fark gömemedi. Nurgül dişli bir rakip. elli üçe kırk yediye düştü. Hadi arkadaşlar oy verin. Size Sanat Sepet Tayfa'nın sikindirik duyarlılık reklamından bir kesit vereyim mi? Oy ver. Bir oy. Oy ver. Oy oy. Bir oy. Erkan Can da ağır baba. Oy ver güzel kardeşim. yüzde elli bire yüzde kırk dokuz. Bu Sanat Sepet tayfa niye boş ya bu kadar? Bizde seçime katılım oranları Avrupa'ya, Amerika'ya oranla hayvan gibi yüksek. Fransa'da yüzde yirmi otuz falan, Amerika'da da öyle. Bizde yüzde seksen oy kullanıyor. Daha hala sandığa gitmeyenlere laf ediyor. Mine Tugay yüzde üç dört farkla kazanıyor ya. elli ikiye kırk sekiz. Ama yani berabere diyelim mi buna? Berabere diyelim mi? Tayyip Kılıçdaroğlu. Arkadaşlar bu arada Kılıçdaroğlu en iyi adaydı. yüzde altmış oy alacaktı diyenlerle aynı dünyada yaşamamız, aynı ülkede yaşamamız size de koymuyor mu? Ki bir de bunlar kendilerini A K P'lilerden üstün gören insanlar. Aydın kesimimiz. Koymuyor mu? Size koymuyor mu bu? Resmen kuyruksuz primatların arasında yaşıyoruz ya. Benim sikime değil sikimin gösterdiği yere baksaydınız belki o yüzde dört fark kapanacaktı. Belki başkası aday olacak. Bir tek Meral Akşener elinden geleni yaptı. Son dakikaya kadar direndi Kılıçlar aday olmasın diye. Bu saatten sonra Meral Akşener suratımıza sıçsa tamam hakkıdır deriz. Yani kadın çok çabaladı. Çok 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 çabaladı. En nihayetinde milliyetçi damardan geliyor moruk. Tamam vardır onun da bir şeyleri ya. Belki pis bağları, iftira atmayalım ama. En nihayetinde bir vatansever damarı var bu insanların. Ümit Özdağ da öyle. Adam Fox T V'de mi ne? Mansur Yavaş aday olsun diye artık bağırdı çağırdı yani. Yani Mansur Yavaş çok büyük haindir arkadaşlar. Çok büyük haindir. Biraz yumruğunu masaya vursa, aday olacağım dese aday olurdu ama tiyatroda oynamayı kabul etti. Şeyi hatırlıyor musunuz? Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Eko'yla Mercü tiyatro yapmıştı ya böyle bir reklam filmi. Kılıçdaroğlu denilen ajanı aday yaptınız ve A K P kazandı seçimi. Çünkü A K P'ye hatta daha kötülerine layıksınız. A K P size çok lan. Size Stalin, Mao falan lazım. A K P çok fazla size. A K P çok üst düzey.
Bu arada Kılıçlar ya da C H P iktidara gelse ki bir sonraki seçimde C H P iktidar olacak. Belki koalisyonla, belki tek başına. Ve bu vergiler falan daha da artacak arkadaşlar. Adamlar sol liberal, sosyal devletten yanalar. Yani emin olun vergiler falan çok daha artacak. Faturalar çok daha zamlanacak. Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı işte? Seçimde aday ol... Soruya cevap veremem. İkisini de sevmiyorum. Ben bir daha oy kullanmayacağım arkadaşlar. Belki Zafer'e veririm. Benim derdimi bir tek Zafer söylüyorsa Zafer'e veririm. Ekonominin bu halde olmasının bir numaralı müsebbibi mültecilerdir. Amerikan ve Avrupa kanalları diyor ki Tayyip bizden sürekli para istiyor. Biz para yağdırıyoruz oraya. Mülteci şey yapıyorlar diye. Ulan sizin verdiğiniz para karşılıyor mu mültecilerin bize açtığı ekonomik zararı? Ha? Karşılıyor mu zannediyorsunuz siz? Türk insanının, çalışan, üreten Türk insanının maaşından kesilen vergilerle bakıyoruz Suriyelilere. Devlet hastaneleri çok ucuza hizmet veriyor herkese. E, herkese olduğu gibi Suriyeli'ye de aynı parayla, aynı ucuzlukla hizmet vermeli. Yani adamları ülkemize aldıysak ölüme terk edecek değiliz. O çok psikopatça bir düşünce. Ama işte Suriye'nin ayak takımını, Afganları, Pakileri bu ülkeye doldurmanın ve ayak takımını doldurmanın anlamı nedir? Ve hep de erkekleri geldi. Suriye'de savaşın bittiğini bütün dünya kabul ediyor. Bir tek Türkiye kabul edemiyor. Kabul ederse geri göndermek zorunda kalacak Tayyip. Kabul edemiyor.